İndirebilirsiniz. Ya tabii ki şaka yapıyorum. Daha reklam alacak kadar büyümedik. Ama siz desteklerseniz reklam alacak kadar da bu kanal büyüyebilir. Hikayeye kaldığım yerden devam edeyim. Antikacı'da Winston ile Julia arasında bir elektriklenme oldu demiştik. Bu elektriklenme zamanla seviyeli bir ilişkiye doğru dönüşüyor. Bu seviyeli ilişki sayesinde Julia ile Winston sık sık antikacıda buluşmaya başlıyorlar. Bu buluşmalarda artık konuşacak konuları kalmayınca Winston dedemin sözlerini yazdığı not defterini Julia'ya okumaya başlıyor. Tabi antikacıda da gizlenen bir televizyon olduğu için bu muhalif düşünceler otomatikman polise yakalanmalarına neden oluyor. Tabi içeri düşünce suçundan girdikleri için.